Evet, şimdi de ikinci aşamaya geldik. Birinci aşamada alt tarafta simbimizi gitmiştik. Hemen üstüne gidiyoruz. Parmaklarımın arasına güzelce kumaşımı yerleştireceğim. Şöyle bir çekeyim, ipimi ortalayayım. Çok büyük de olmasın ipiniz, çok küçük de olmasın. Tutuyorum. Parmağımın arasından geçirdim ve sabitliyorum. İlkini sabitlerken biraz ip yoğun gelebilir. Evet, ikinci katı yapıyoruz şimdi. 3 tane yeterli. Çünkü kısa yapacağız boyunu. Daha önce işlediğimiz gacolardan sonra kullandığımız simbinin arasından geçiriyorum. Devam ediyorum. Şu şekilde bütün kenarlarını tamamladık. Çok az kaldı. Orayı da yapıp üst kısmına geçeceğiz.